Sana bakan mı? Dede. Burada var daha ne? Öncelikle iyi günler diliyorum. Ee, Horst mesire alanına giden yoldaki tarlamızdan e, ağaç hırsızlığına rastladık. E, konuyu ilgili şekilde emniyet mensuplarına zaten bildirdik. E, şu anda adet olarak yirmi tane ağacımız izinsiz olarak e, motorlu destere kullanan şahıslar, kimliği belirsiz şahıslar tarafından e, izinsiz olarak damperli araçlarla çalınmış bulunmakta. Onun için e, biz vatandaşlar olarak yani bu durumun emniyet tarafından aydınlatılmasını istiyoruz. E, diyeceklerimiz bu kadar şu anda.
Ne, ne zaman oldu ağaç hırsızlığı?
E, şu bir hafta içi, e, içerisinde yağmurlu bir havada rastlandı bu olay. Diyeceklerimiz bu kadar şu anda.